Açık.
Açıklanmalıdır.
Peki geleceğim tekrar ama İlhan Hoca hazır mı arkadaşlar? Çok az vaktimiz kaldı. Hızlıca İlhan Sevin Hoca'ya valla dönüşte gene bu peyzaj meselesine vakit kalırsa gireriz ama hocam çok teşekkürler.
Ne çabuk bitti program.
Kısacık birazcık vaktimiz var ama bu ikinci dönemi bir hızlıca değerlendirir misiniz? Bunun için velilerin, çocukların dikkat etmesi gereken neler var önümüzdeki süreçte? Çünkü hazırlar ve çocuklar çok gitmek istiyor anladığımız kadarıyla okula.
Evet, öncelikle stüdyodaki tüm konuklara buradan sevgi saygılarımı iletiyorum. Ahu Hanım, bir eğitimci olarak, bir eğitim yöneticisi olarak daha başından beri savunduğum bir şey vardı. Bu koşullarda yapılması gereken şey yüz yüze eğitim öğretim de tabii ki. Tabii yazın yapmamız gereken planlamaları maalesef ancak şimdi yapabiliyoruz. Çünkü mesela bazı araştırmalar da var. Öğretmenlerin uzaktan eğitimin öğrencilere yararlı olduğunu düşünme oranı %9'larda. Yani öğretmenler bile inanmıyor uzaktan eğitimin faydalı olduğuna ve katılım oranı çok düşük.
Doğru.
Yani mesela öğretmenlerin %59.2'si diyor ki öğrencilerin çok azı canlı eğitime katılıyor, çevrim içi eğitime katılıyor. Tablet, internet sıkıntısından zaten çok çok bahsetmiştik sizlere. Ve %79'u da maalesef telefonla bağlanıyor. Yani annesinin babasının akıllı telefonuna bağlanıyor. Bu koşullarda Avrupa Ağustos ayına itibaren periyodik olarak okulları açmıştı.
Açtı.
Biz biraz geç kaldık ama olsun, yüzde eğitim öğretim bir günde iki günde olsa yapılması gerekiyor. Tabii bazı önlemler alındı ama önlemler alınırken de tabii örneğin bugün Sözcü Gazetesi'nde de bir haber var. Servis ücretleri inanılmaz derecede artmış durumda.
Artmış.
Çünkü evet, öğrenci sayısı azaldığı için tablet biliyorsunuz teknoloji ekipmanları maalesef inanılmaz 2-3 katına çıktı. Yani bir fırsatçılık da söz konusu. O yüzden dediğim gibi bir şekilde başladı. Köy okullarının açılmasını olumlu buluyorum. Keşke kapatılmasaydı. Yani 17 bin köy okulu kapatılmıştı.
Evet.
Çocuklar taşımalı eğitimle ilçe merkezlerine gidiyorlardı. Köy okullarının açılmasını olumlu buluyorum. Burada şu söz konusu Ahu Hanım. Şimdi ilkokulda 5 milyona yakın öğrenci var. Ortaokulda 5 milyona yakın öğrenci var. Lise kademesinde 5 milyona yakın öğrenci var. Şimdi ilkokul kademesinde şu an 5 kademe açıldı. Yani anaokulunda sayarsak 1. sınıflar, 2. sınıflar ve 4. sınıflar. Ortaokul kademesi ve lise kademesi birer sınıf açıldı. Sınav grubu 8 ve 12'ler.
Doğru.
Halbuki şu söz konusu, yani en son yapılan yönetmelik değişikliğinde bu ilkokul, ortaokul, lise ayrımından sonra girişleri farklı. Bir arada olsa bile okul kampüsleri girişleri farklı. Hatta ayrı ayrı okullar söz konusu. O anlamda öğrenci sayısı azken Sadece 8'lerin ortaokullarda, yine 12'lerin lise kademesine açık olması bence pek iyi olmadı. Keşke diğer kademelerde açılsaydı. Çünkü şu söz konusu, hem yüz yüze eğitim öğretim hem de online eğitim öğretim bir arada çok zor oluyor Ahu Hanım.
Zor oluyor, doğru.
Yani şimdi öğretmen yetiştirmek, zaten öğretmen sıkıntısı var. Zaten teknoloji sıkıntısı söz konusu. O yüzden zaman kazanmak anlamında daha mevsimsel grip de başlamadan keşke diğer kademeler açılsaydı. Mesela şu an 7 ve 11'ler önümüzdeki sene sınava girecekler. LGS ve YKS'ye katılacak yine 12. Sınıf, bu seneki 11'ler. O yüzden mümkün olduğunca bu kademeleri aşmak gerekiyor. Bir de şu sıkıntı söz konusu. Sahadan aldığımız bilgiler. Veli diyor ki ben çocuğumu şu an biliyorsunuz haftada 2 gün gidebiliyorlar. Ve gittikleri zaman da işte toplam 6 saat, 3 saat ders görüyorlar. 2 günde işte, evet, ders yapıyorlar.
Ders yapıyorlar.
İşte 12'ler 8-8 16 saat ders yapıyorlar. Ama Haziran'dan itibaren bütün muhtelif kurslar açık. Bakın şu an Türkiye'de kurslar açık tüm kademelerde.
Ama okullar kapalı.
Hatta çok komik, okullar kapalı. Yani ilkokul 1. sınıflara okuma yazma öğretmek için bile kurslar açıldı. Ve Haziran'dan itibaren kurslar açıkken özel ders alırken maddi imkanı olan öğrenciler ama köylerdeki, kasabalarda ya da büyük kentlerdeki, varoşlarda yaşayan maddi durum kısıtlı olan öğrencilerimiz bu imkanlardan faydalanamıyor.
Doğru.
O anlamda evet, gittikleri zaman değmesi lazım.
Faydalanamadılar da.
Yani o eğitim öğretimden yeterince faydalanmaları gerekiyor. Ben açıkçası 12. sınıfların haftada 16 saatte üniversite sınavına yeterince hazırlanamayacaklarını düşünüyorum. Yine 8'lerin 12 saatte LGS'ye hazırlanmayacaklarını düşünüyorum. Bu anlamda yapabildiğimiz kadar ders yapacağız ki yarın öbür gün mevsimsel grip başlayacak. Yine Ahu Hanım, üniversite öğrencileri de sosyal medyadan çok sık beni de sıkıştırıyorlar. Şimdi onların da bir beklentisi söz konusu.
Çok az vaktim kaldı efendim. Son bir dakika, hani hızlıca bir iki cümle söylerseniz veya hafta içi yine bağlanalım, nasıl uygun görürseniz.
Evet. Tabii ki üniversite öğrencileri de mesela üniversiteler bu ülkenin dinamosu. Yani ben sürekli şunu vurguluyorum. Okullar, üniversiteler kapalı kalırsa ülkenin şalterini aşağı indirmiş olursunuz.
Doğru.
O anlamda üniversitelerde uygulamalı eğitimli olan bölümler özellikle diğer fakültelerde kademeli olarak açılmalı. Elbette ki önce can sağlığı ama şunu ifade edeyim. Bakın sahada şunu gözlemledik. Maske takıldıktan sonra sınıflar doğal yoldan havalandırıldığı zaman, kurallara uyulduğu zaman sokaktan daha güvenli oluyor.
Daha güvenli.
Yani evet, evet yani rica ederim ama olsun, estağfurullah.
Onu hep söylüyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Çok kısacık oldu. Kusuruma bakmayın, böyle yayının sonuna yetiştik. Birazcık da tıklım tıkış olduk ama yine hafta içinde görüşmek üzere hocam. Çok sağ olun vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok birer dakikam kaldı hocam.
Yol kenarı.
Evet.
Tamam.
<laughs> Hangisini istiyorsanız yani.
Şimdi bizim hemen yol kenarı.